Seninki Abbasi olduğu için yemiş iyi veriyor.
Sonra çıkan ilk işçiyle hemen maden kampını yapıp altına gönderiyorsun.
Arkadaşlar biz Sefa'yı yemişlerimizi kaptırmayalım. <laughs>
Her türlü yerim. Zaten çilek sezonu da açıldı.
Çilek sezonu mu?
Tabii canım.
25 lira mı kilosu? Ben 40'a gördüm bir ara. Son fiyat düştü.
<laughs>
<laughs>
Sezon açılmış olan fiyatı çok güzeldi.
Çilek ne zaman açıldı ya? Çilek yok.
Çilek yok mu?
Dolmalık biber yani ama
Çileğe daha var. Abi onlar şeyden geliyor. Yazlık yerlerden geliyor.
Seralardan geliyor işte, çilek sezonu açılmış.
tamam işte oğlum.
Seralardan geliyor.
Sezonlardan geliyor. Açılmış işte oğlum.
Oh, <laughs> abi kışın da yersin o öyle.
Akışında yersin. Akışında. Dolmalık biberi gördüm ben, 50 liraydı kilosu. Dolmalık biber oğlum, ne yapıyorum lan? Kıyma alsam yarım kilo daha ucuz oluyor mu bilmiyorum ama. Kıymanın kilosu çünkü 100 lira bizim burada. 120 de olabilir. Ama kuru yemişin kilosu 160 TL. Karışık. Ya bununla ilgili video çekeceğim ben ya. Pazara gideceğim, video çekeceğim.
Ağustos gibi şeye gideceksin aslında. Karadeniz dağlarına, orada efsane olur.
Karadeniz abi. Hiç Karadeniz'i gezmedim biliyor musun? Hayatım. Karavan alacağım, onun için de karavanla gezeceğim.
Kutsal Roma yok değil mi ya?
Ben varım. Nasıl yok?
Hayır karşıda.
Karşıda bilmiyorum.
Oyun benim donuyor gibi sanki bir. Sizde
Allah Allah.
Ama yok.
var mı öyle bir şey?
No.
Yok.
Evet evet, ping var.
PC bozuktur.
He, pisi bozuk.
Ne olamaz?
Hayır.
<laughs> O pisi bozulursa.
Benimki de tekliyor arada.
Neyse. İşte ping var ya serverdan yani.
Hayır hayır. Şimdi değil de bazen.
Mellemani.
Daha yeni format attım bir de zaten. Şşt, uğraşamam yani.
Ben format atmaya korkuyorum.
Neden be?
Ya
Bir sürü şey var.
Nesi var lan formatın?
korkmayın bu kadar.
Yüklemesi eziyet geliyor bana.
Eziyet geliyor. Evet evet. Aynı eziyet bana da olmuş.
Ben çok çok güzel atıyorum. Benimki 5 dakika falan sürüyor format atmam.
Ya yüklemesi?
5 dakika.
<laughs>
Hayır her şeyi.
Her şey driver'ları bütün.
Şey demiyorum ya, Windows yüklersin, onda ne var?
Ne var onda? Ne var be?
Bak pembe burada.
Gece.
Sefa abi ben şu coinleri alayım da.
Abi ben en arkadayım. Kaçarım da taşınırım.
Gece pembe dibinde.
Hiç umurumda değil. Savaşın.
Tamam gördüm ben abi. Ben açtım ya onu.
Abi seni beni yok sonra abi rush yedim.
Geçerken gördüm geri döndüm hemen.
Oldu. Bu oldu.
Yok Rush yenir. O ayrı bir konu da. Az önce Menatranslarla geldi yüksek bir miktarda. O yüzden kötü şeyler oldu.
Tamam ama ben gene infomu verdim ve sana bunu hatırlattım. Şu andan itibaren kötü şeyler olmasın lütfen.
Tamam.
Of.
Umarım abi. Adamlara bağlı şimdi.
Evet, adamlara bağlı biraz.
Gider 3 kişi 5 kişi gelir. O zaman sıkıntı.
Moğollar domuz yiyordu değil mi ya?
Lan koyunla gelseydin öldürseydin keşke koyunu alsaydın. Zibidi seni. Gelip beni gözlüyorsun.
Dın dırın dırın dın dın dın.
Biraz daha şuraya mı taşısam? Bir koyun da buradan çıktı.
Ne güzel.
Oho seni sormalı Enes, sen ne yapıyorsun ya? 2 saat oldu ha, yeni geliyorsun. Hoş geldin.
Oğlum adam tatil yapıyor demek ki. O da gitmiş senin gibi.
Abi bayram tatili bitti, üzerine 4 gün geçti.
Tamam işte. Birleştirmiş demek ki tatil. <laughs>
Güzel, tam çok iyi yere attım. Ulan bu ne? Geçtiğim yerlerden tekrar tekrar koyun çıkıyor ya.
Koyun spamlanıyor.
Demek ki açamamışsın.
Wow.
Biz geliyoruz dediler abi.
Bir an var ya, dijital esnaf D harfini görünce sanki arkasından da Manu yazıyor ya. Demiştim, şeyi atlamış gibi oldu.
<laughs>
Beynimde.
Wow. Town Center'ın ya.
Aa, bu okçu rush'ı geliyor. Bana.
Ne rush'ı?
Okçu rush'ı. Ay sikeyim ya.
Ay solda da boşluk var değil mi?
Neyse ben Allah'tan ortadayım. Gece önlemini aldı. Önder de boşluğu korusa ben çift tam center'ımı seve seve giderim.
Alamadım abi, daha bir şey alamadım.
Okçu rush'a giriyor. Basıyormuş. Şimdi gördüm ya. Adamla bir de yakınız yani ha.
Adam seni kapatmış şuralara.
Hı hı. İşte onu diyorum.
Hatta yo. Geri gidin.
Kule dik abi kule. Okçu İngiliz okçusuna karşı en büyük şey. Savunma.
Abi 46 odunum varken dikerim değil mi?
<laughs> Abi o zaman odun toplayacak.
İyi bakalım Enes. Hayırlısı olsun gülüm. Madem böyle bir sıkı yönetimine girdiğini keşke bana yazaydın. Ben de diyorum bu çocuk diye niye diyorum ortada yok.
Kule kaç. Beni kapatıyorlar bu.
Yaptırsın yaptırsın Ayça. İyi yapıyor. Vura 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 vura. Kafana vura vura o üniversiteyi kazandıracak sana. Helal olsun benim kardeşime. Şimdi madem öyle ben şuradan bir çılgınlık yapayım. Hemen şuradan bir ne olur ne olmaz.
Yapma.
Payıklarımı, mızraklarımı basayım.
Okçu basmış. Ama ayıp oluyor.
Tamam sen beni tam çıkardıysan gelemez sana ya.
Çıkardım 3 tane. 3 tane çıkardım ya. Ne yapayım çıkarmasam mı?
Okçu upgrade'ini yaparsa alabilir. Karşı taraf.
Şimdilik bina çıkışımı da geceye verdim. Ne olur ne olmaz.
10 tane okçusu var. 10 tane okçusu var.
Hey.
Aha benim alarmlarım ötüyor. Saldırı yedim abi.
Şaka yapıyorsun değil mi?
Hayırlısı be.
Gerçekten.
Aa, adam kule rush atmış ya.
Sen alırsın ya, mızraklarla gelmiş.
İşçilerle bir tane mızrakla gelmiş. Ben şimdi bastım. <laughs> Bir tane de ben göndereyim bari.
Kahveniz kimden?
Kahveniz güzel insanlardan gelsin.
لدي مهمة.
Tane. Çin'e girebilirim aslında ya. Şu kim? İngiliz.
Ben boşluğa bir yardım et de.
O adamlarda iki İngiliz var.
Ya bu okçuları yeriz.
Abi Manguda'ya bastım. Bir şey yapayım diyorum.
Ha o zaman bir şey yapamayız.
Sen orada savaşırken ben onun köylerine girerim şeylerine. Bir grup daha çıksın. Ondan sonra şehir açlıyorum zaten.
Bu kaçıyor. Abi gel sen var ya. Çok kral oluruz ha. Şövalye de basıyor şimdi okçunun yanında.
Gönderme abi onları. Ölmesinler. Sen biraz çoğal. Ben şeyi vereceğim. Mangudayları şöyle ileriye doğru sürdüm bakalım.
İyi bakalım Enes'cim. Hayırlısı olsun. Bastım 4 barakadan pike'ları.
Bu ne?
O ne?
Çin Çin.
Abi de pembeyle turkuaz aynı anda rush yapıyor sana. Allah'ım ya Rabbim.
Gelecekleri varsa görecekleri var abi.
Vay.
Bizde böyle.
Şunu yıksana direkt onu. Onu direkt yıksana köylülerle falan. Tekrar kuramasın bir yere.
Bak abi Şurem'in tek işçiyle olmayaydı iyiydi.
Ben şimdi onun işçileri alacağım.
<laughs> Tek işçi değil o, tek mızraklı lütfen o.
Önce abi ben çağ atlıyorum. Sana bayağı bir şey basacağım daha sonra. Atlı basacağım.
İnşallah be. İnşallah be.
Abi Rem'i sal. Keselim şu kuleleri ya.
Remi direkt saldım.
Korurum ben onu. Abi bu nedir? Her yerden bir şey geliyor bana ya.
Tamam ben bastım şu an az şeyi. Bak şurada bir tane işçi var.
Abi duvar çekiyor buraya ya. Beni kapatmaya çalışıyor iyice bu.
Çin TC yapmış. Şimdi bunu.
Biraz yardımına ihtiyacım olacak. Okçu da basmış burada ya. Ben şövalye basıyorum. Bu da şövalye basıyor. Durmadan çıkıyor adam.
Yani darlıyorum ben de.
Kimi? Turuncuyu mu?
Hepsini.
Lan turu bana gel. Turuncuyu yıkalım işte. Bitsin bu turuncu. Darlıyor. Kimi darlıyor diyorum ben de.
Abi köylülerini kesiyorum ya birazcık. Bir saniye. Hepsi çift TC yapmış ha.
Tamam abi oynayın o zaman. Boşluğa şey yap.
Şu an atlı basıyorum sürekli. Geleceğim.
Bekliyoruz be kardeşim. Bekliyoruz. Sevgiyle ve saygıyla.
İnşallah inşallah.
İyi ya, bana çok bir zarar veremediler abi.
Yok yok yok.
Yani işçim kesilmedi.
Sana bir zarar veremediler zaten de.
Arkadan bir şeyler geliyor.
Bana zarar veriyorlar.
Geliyor remler.
Ben hala bekliyorum bizimkisini. Ne zaman gelecek bilmiyorum.
Allah'ım.
Geliyorum abi, geliyorum tamam.
Haha.
Helal. Öyle öyle rushlamakla olmuyor bu işler. Hemen hemen Turkuaz'a devam edelim buradan.
Heh.
Es geçeyim.
O zaman gel şu kuleyi şuraya atayım. Ha buraya şey kurmuş abi.
Evet evet, gönderiyorum remleri oraya.
Tamam.
Seninle birlikte oynayayım. Bu kadar mı atı getirdin?
Daha geliyor be ya. Arkadan.
Kapatıyor bak orayı bak. Ne yapacağım şimdi?
Tamam kapatsın kapatsın. Kapatsın abi, kapatsın elini.
Aa, adam harbi Çinliymiş ya.
Tabii canım.
Elimi kapatsın ya.
Oğlum ne işçi basmışım ben ya.
Ram de geliyor.
Ne? Niye ki?
Şunu yıktırmayacağım.
Benim çağım yapılıyor zaten. Bana niye bir daha çağ şeyi geldi?
Yapılırken daha bitmedi.
Abi yapılıyor ama şu an çağ yapmam.
Daha bitmedi. Bitmedi.
Ah be, kapattı abi orayı, açamıyorum.
Bitmedi işte.
Hayır.
Tamam, RAM'i yıkmaya çalışıyorum ben şu an.
Neyse ben onu sonra anlatırım.
Rem'i değil abi, önce adamlar al. Ondan sonra Rem önemli değil ya. İçeride kalacak zaten Rem. Aldın herhalde orayı.
RAM upgrade'ini bastım.
Bak direkt şuradaki çağ simgesine gönderdim ben onu.
Buradan alttan bak gidiyor, bak alttan yeri.
Remleri.
Yok şunu yüksek.
Neyi?
Tamam görüyorum abi. Onu al.
TC'si var ya.
O RAM'i alayım ben ya.
Tamamen iki tanesini oraya gönderiyorum. 5 tane.
Tamam geç.
Şuraya yardım et abi. Şurayı yıkalım.
Tamam. Ben biraz adam basmıyor. GG geliyor bak.
Sen orada işçiler var. Şunun içinde işçiler var. Orada kalsan.
Bekliyorum bekliyorum.
Bizim karşımızda kim çıktı ya?
Hayda çıktı. Abi bu kadar attığı görünce ne yapsın adam?
Oğlum yeter çağım. Başlayacağım bu işe ha. İkinci çağım.
Çağ geçtin ki.
Gene çağ sesi geldi. İki defa çağ sesi geldi oyundan.
İmptir imp.
Mesela az önce ikinci çağın simgesi yandı. İki yazıp etrafında simge döndü.
Abi pike'lar pike'lar şuraya. Ya da şurada toplanalım.
O. Tam döndür oradan.
Mora yürü abi buradan sen.
Yürüyeceğim abi. Biraz kaynak lazım.
Lan buradan döndü ya. Çek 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 çek. Güzel güzel mikro. Devam et, geldim. Dön. Dön vur. Giremez artık o.
Arkadan da okçular geliyor ya.
Gelsin ya, hiçbir şey yapamaz onlar. Yürüyorum direkt. Temizleye temizleye gidiyorum.
Aha işçim gitti. Dur dur çok gitti. Geri kaldım biraz da o yüzden.
Tamam, bunlar istediği kadar direkt Town TC'ye yönlendirdim ben.
Tamam. Bir daha çok bir ordu basacağız diye bir şey yok.
Hı, aynen öyle. Ulan bunlar niye boşta? Yemiş.
Ay benimkiler dalmış lan. İşçi köy şeyine dalmış. Orada. Burada işçi hattına dalmış bu arada. Kesiyorum ben ya.
Hiç yapma onu.
Evet, sonra ölmüşsün abi orada.
Öleyim öylesine daldım. Atan saatini de yıkıyorum. Ona da alıyorum.
Turkuaz'ın bir town center burada. Bir oha, bu ne town center'mış ya. Niye bitmedi bu?
Çinli abi bir yere saklamıştır ya.
Nereye saklayacak lan?
Sevgilinin olduğu yere.
Öyle temizleye temizleye.
Ben bunu burada işlerini katlettim.
Deve desteği, piyade.
Odunda adamı.
Arkadakinin üzerinde şey var değil mi? Güzel taktik. Güzel taktik. Yürü abi yürü. Yukarıdaki ne de, yukarıdaki ne de zaten oldu. Bunun bir tane daha yeri var. Nerede bu? Üçüncü, oğlum bunun bitmesi gerekiyor ama.
Değil mi o?
Turkuaz.
Bir yere saklamıştır abi ya.
Abi mora giriyor.
Aynen.
Mora, mora, mora.
Tamam, bunu yok edersek bitiyor zaten ya.
Şimdi buraya yapmıştır. Bu adamın içine yapmış sanırım.
Abi dur dur dur. Remler gidiyor.
Gitsin ya, 6 tane rem var orada.
Olsun boşuna.
Onlar onu öldürene kadar bir şey söyleyeyim mi? <laughs> Yıkarım ben orayı. Hala derem gitmeye devam ediyor, öyle düşün.
Gece buradaki gözcü ne yapıyor lan? Kurt da var orada.
Gözlüyor.
Takılıyor.
<laughs> Unutmuşum onu.
Haydi.
Hadi köyüne mi dedin şimdi sen adam?
Şimdi burada burada burada.
Haydi sana da güle güle.
Orada da onun binası nerede ya? Ben öbür gözcümle gideyim.
Arka tarafta.
Arayayım dur.
Gözcü.
Buralarda bak.
O işçiler beyaz la.
Beyaz değil abi, şey turkuaz ya.
Ha, daha arkadaymış.
Ha, orada bir simgesi kalmış.
Bak bu.
Adam her yere TC yapmış ya.
Yakar yıkarım ya.
Atıyor ya o, evet.
Atsın zaten, onu da yıktınız mı bitti ya.
Bu zaten alt F4 çek. Diğeri de şu.
Gidelim hemen.
Oğlum bu adam bende 3.
Sen yıkarsın.
çağda gözüküyor.
Tamam abi. Çin. 6 tane simge yapıyor. Şeyle beraber 7 işte. Ayrıldı karşılaşmadan.
Yok ayrılmadı, yok.
Victor ayrılmadı mı?
Yok.
Ayrılmamış. Ha, Showtime ayrılmış. Bu acaba
Başka var mı ki ya?
O bitince bitmiş olması gerekiyor yani.
Adam bana da almış.
Bitti zaten.
Ha, manyak.
Cami yıkıyordu orada.
Bana yıkıyor. Manyak mı nedir ya?
Pile Lancer'la gelmiş sanırım.
Son bir umut herhalde.
Bana gel. Ulan niye herkes bana dalıyor?
Seçilmiş kişi sensin boşluk.
Peki hocam.
Oo, daha benim bir de upgrade'lerim falan 17 tane işçim boşta, asker çıkıyor daha. Aa, sormayı unutmuşum, özür dilerim. 7K gold'um var. Gold isteyen var mı? <laughs>
7K mı? Hiçbir şey yaramaz lan 7K.
Vallahi çok güzel şövalye basılıyor.
Yerim ben direkt 7K'yı. Yerim direkt saniyesinde tık diye biter. Kaç işçi basmışlar? Victor'a bak, 92 işçi basmış. Sefa 91 maşallah Sefa. Enrat gece unutmuş, 77 işçi de kalmış.
Yok onlar erken TC yapmıştır ya. Bastım ben de hiç durmadım.
Aga be, bir işçiyle yıldızı kaçırmışım be.
Sefa senden fazlamış.
Bir işçiyle be.
Görüyor musun? 65'e çıkabilmişim yani. Çok fazla ikinci değilse. Neyse.
Adam deli gibi taş toplamış ya.
Evet, ikinci çağa kalan sürede da.
Odundan.
Eduard'a bak, 6 asker kaybetmiş. <laughs>
<laughs>
Kim?
Kim?
Okçu yapmış ya. Atla okçu yapmış ya. Asker kaybetmiyordu.
Yalnız 12 bina yıkmışım.
Enorat.
Muazzam. 6 tane remle yok etmişim ortalığı. Hemen geliyorum ben. Sevgili YouTube hanımefendiler, beyefendiler, bir Abbasi Vini daha sizlerle birlikte olduk. Gördüğünüz üzere bir köylüyle en çok köylü basmayı ikinci sıraya yerleşmişim. En çok köylü basan da teknolojide zaten almışız başımız. Altın topladım. Abbasi'de full altın topladım yani. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Her salıda canlı yayınlara gelmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.